Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız kalemlerimizi, defterlerimizi çıkaralım. Dersimize başlayalım. Bakalım bugün birlikte neler öğreneceğiz? Bugün sizlerle ülke, milliyet, dil konusunu öğreneceğiz. Hazır mıyız? Haydi o zaman. Şimdi benimle birlikte resme bak. Ne görüyorsun? Bir sınıf değil mi? Evet, bir sınıftayız. Peki sınıfta neler var? Kimler var? Hemen bakalım. Dolaplığımız var. Başka ne var? Saat var. Çok güzel. Başka ne var? Pencere var değil mi? Evet, pencere var. Sıralar var. Harikasınız. Peki sınıfta kimler var? Öğrenciler var. Başka kim var? Bir de öğretmen var değil mi? Bakalım ne konuşuyorlar? Öğretmenimiz diyor ki, çocuklar ilk mektuplarınızı arkadaşlarınıza gönderdiniz mi? Ne soruyor? İlk mektuplarınızı arkadaşlarınıza gönderdiniz mi? Ada, evet öğretmenim, biz dün annemle gönderdik diyor. Yaman, ben de bugün göndereceğim diyor. Öğretmenimiz, çok güzel, aferin çocuklar. Size güzel bir haberim daha var. Yarın mektup arkadaşlarınızla görüntülü konuşacağız. Onlarla tanışacaksınız diyor. Ne diyor? Diyor ki çok güzel, aferin çocuklar diyor. Sonra ekliyor. Size güzel bir haberim daha var. Yarın mektup arkadaşlarınızla görüntülü konuşacağız. Onlarla tanışacaksınız diyor. Berkan, yaşasın. Yaman, bu çok güzel diyor. Öğretmen devam ediyor. Biliyorsunuz misafirlerimiz Japonya, Azerbaycan ve Almanya'dan katılacak. Ne diyor öğretmen? Biliyorsunuz diyor. Misafirlerimiz Japonya, Azerbaycan ve Almanya'dan katılacak. Nerelerden? Japonya, Azerbaycan ve Almanya. Yıldız, biliyoruz öğretmenim diyor.
Sonra ekliyor, diyor ki daha önce yabancı biriyle görüntülü konuşmadım. Ne diyor? Daha önce yabancı biriyle görüntülü konuşmadım diyor. Ada, ben de öyle Yıldız. Bu nedenle çok heyecanlıyım diyor. Berkan, mektup arkadaşlarımızla Türkçe konuşacağız değil mi? Diye soruyor. Ne soruyor Berkan? Diyor ki mektup arkadaşlarımızla Türkçe konuşacağız değil mi? Öğretmen, evet çocuklar, misafirlerimiz Türkçe biliyor. Onlarla Türkçe konuşacağız diyor. Ne diyor? Evet çocuklar diyor, misafirlerimiz Türkçe biliyor. Onlarla Türkçe konuşacağız. Ve ekliyor, diyor ki bugünkü dersimiz bitti. Yarın heyecanlı bir gün olacak. Görüşmek üzere çocuklar. Görüşmek üzere. Görüşürüz öğretmenim. Ve ders bitti. Artık ne oldu? O günü bitirdik. Şimdi yarın demişti ya hani, ona bakacağız. Ne diyor? Bir gün sonra diyor. Bir gün sonra. Evet, bakıyoruz. Öğretmenimiz sınıfa geldi. Merhaba çocuklar. Biraz sonra görüntülü görüşmemiz başlayacak. Hazır mısınız? Ne diyor? Merhaba çocuklar diyor. Biraz sonra görüntülü görüşmemiz başlayacak. Hazır mısınız? Ada, hazırız öğretmenim diyor. Diyorlar ki evet öğretmenim, hazırız. Öğretmen diyor ki arkadaşlarınıza ne soracaksınız? Sorularınızı düşündünüz mü? Ne diyor? Arkadaşlarınıza ne soracaksınız? Sorularınızı düşündünüz mü? Yıldız diyor ki evet öğretmenim, sorularımı kağıda yazdım. Ne diyor? Evet öğretmenim diyor, sorularımı kağıda yazdım diyor. Ada, benim aklımda öğretmenim diyor. O zaman kulaklıkları takın. Görüşmemiz başlıyor. Tamam öğretmenim diyor Ada. Herkes kulaklıklarını taktı. Şimdi yabancı ülkelerden çocuklarla görüşecekler. Hazır mısın? Haydi bakalım.
Hemen bakıyoruz. Ne yapıyorlar? Evet, sınıftalar. Onların tahtalarında bir ekran var. Başka ülkelerden, yabancı ülkelerden çocuklar bağlandı, değil mi? Şimdi görüntülü görüşecekler. Görüyor musunuz resmi? Burada sınıfın görüntüsü var. Evet, bir tane kamera demek ki sınıfta, diğer kameralar da diğer çocukların yanında. Bakalım ne yapıyorlar? Öğretmenimiz merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz diyor. Merhaba diyor Azerbaycanlı çocuklar. Merhaba, hoş bulduk diyor Japonlar, değil mi? Evet. Sizi görmek çok güzel, çok mutlu olduk diyor öğretmen. Ne diyor? Sizi görmek çok güzel, çok mutlu olduk diyor. Almanlar diyor ki, Almanya'daki çocuklar, biz de çok mutluyuz. O zaman tanışmaya başlayalım diyor öğretmenimiz. Ne diyor? O zaman tanışmaya başlayalım. İsterseniz biz başlayabiliriz diyor. Almanya'daki çocuklar, Almanlar ne diyorlar? İsterseniz biz başlayabiliriz. Tabii ki diyor öğretmenimiz. Şimdi gelin Almanya'da yaşayan Alman çocuklarla tanışalım, konuşalım. Bakalım bize ne söylüyorlar. Önce kız başlıyor, diyor ki merhaba arkadaşlar, benim adım Emma. Ne diyor? Merhaba arkadaşlar diyor. Benim adım Emma. Benim adım Paul. Ne diyor? Benim adım Paul. Şimdi bizim sınıfımızdaki çocuklar onlara sorular soracak, değil mi? Evet, önce Umut elini kaldırdı ve başladı. Diyor ki, merhaba Emma, Paul. Benim adım Umut. Siz hangi ülkede yaşıyorsunuz? Ne diyor Umut? Bir tekrar edelim. Merhaba Emma, Paul. Önce onları selamlıyor. Sonra kendini tanıtıyor. Benim adım Umut. Ve sorusunu soruyor. Siz hangi ülkede yaşıyorsunuz? Siz hangi ülkede yaşıyorsunuz? Paul cevap veriyor. Biz Almanya'da yaşıyoruz. Almanyalıyız. Ne diyor? Biz Almanya'da yaşıyoruz. Almanyalıyız.
Emma ekliyor. Biz Almanız. Ne sorduk? Hangi ülkede yaşıyorsunuz dedik. Onlar da bize cevap verdi. Almanya'da yaşıyoruz. Almanyalıyız. Ve sonra ekliyorlar. Biz Almanız. Almanya'da yaşıyorlar ve Almanlar değil mi? Evet. Hemen diğer soru. Yıldız soruyor bunu da, diyor ki benim adım Yıldız. Siz hangi dili konuşuyorsunuz? Ne diyor? Önce kendini tanıtıyor. Benim adım Yıldız diyor. Sonra sorusunu soruyor. Diyor ki siz hangi dili konuşuyorsunuz? Emma yanıtlıyor. Biz Almanca konuşuyoruz. Ne diyor? Biz Almanca konuşuyoruz. Hangi dili konuşuyorlarmış? Almanca. Onlar Almanya'da yaşıyorlar. Almanyalılar. Almanlar değil mi? Almanya'da yaşayanlara Alman diyoruz. Evet. Peki hangi dili konuşuyorlar? Almanca. Harikasın. Ada devam ediyor. Önce selam veriyor. Merhaba, benim adım Ada. Kıyafetleriniz çok güzel. Almanya'da bu kıyafetleri mi giyiyorsunuz? Ne diyor? Merhaba, benim adım Ada diyor. Sonra sorusunu soruyor değil mi? Önce diyor ki kıyafetleriniz çok güzel. Sonra soruyor. Almanya'da bu kıyafetleri mi giyiyorsunuz? Emma teşekkür ederiz diyor. Paul devam ediyor. Bu kıyafetleri sadece özel günlerde giyiyoruz. Ne diyor? Bu kıyafetleri sadece özel günlerde giyiyoruz diyor. Öğretmenimiz devam ediyor, diyor ki sanırım başka sorumuz kalmadı. Çok teşekkür ederiz çocuklar. Teşekkürler Emma. Teşekkürler Paul. Biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbetti. Ve devam ediyoruz. Öğretmenimiz diyor ki Azerbaycan ile devam edelim mi? Ne diyor? Azerbaycan ile devam edelim mi? Evet öğretmenim, biz hazırız diyor Azerbaycanlı çocuklar. Evet, şimdi bakalım onlar bize ne bilgiler verecek. Merhaba arkadaşlar, benim adım Arzu. Ne diyor? Merhaba arkadaşlar, benim adım Arzu. Benim adım Adnan. Arzu ve Adnan. Onların isimlerini öğrendik.
Şimdi sorulara geçeceğiz. Evet, ilk soruyu Berkan soruyor. Diyor ki, merhaba Adnan ve Arzu. Ben Berkan. Önce onları selamladı, kendini tanıttı. Ben Berkan dedi. Devam ediyor. Siz nerelisiniz? Soruyor. Siz nerelisiniz? Adnan cevap veriyor. Biz Azerbaycanlıyız. Ne diyor? Biz Azerbaycanlıyız diyor. Ne diyor? Arzu diyor ki biz Azerbaycan'da yaşıyoruz. Biz Azerbaycan'da yaşıyoruz. Diğer soruyu Nisa soruyor. Benim adım Nisa. Siz hangi dili konuşuyorsunuz arkadaşlar? Kendini tanıttı. Benim adım Nisa. Sonra sorusunu sordu değil mi? Siz hangi dili konuşuyorsunuz arkadaşlar? Adnan cevap veriyor. Biz Azerice konuşuyoruz Nisa. Ne diyor? Biz Azerice konuşuyoruz Nisa. Evet, biz Azerbaycan Türkçesi konuşuyoruz. Azerice, Azerbaycan Türkçesi ikisini de kullanabiliyoruz değil mi? Evet, ikisi de aynı şey zaten. Ne diyor? Evet, biz Azerbaycan Türkçesi konuşuyoruz. Biz Azerice konuşuyoruz Nisa diyorlar. Diğer soruyu Yaman soruyor. Ben Yaman. Siz de bu kıyafetleri özel günlerde mi giyiyorsunuz? Ne diyor? Ben Yaman, kendini tanıttı artık biliyoruz. Sonra sorusunu soruyor, diyor ki siz de bu kıyafetleri özel günlerde mi giyiyorsunuz? Arzu yanıtlıyor. Evet Yaman, bunları özel günlerde giyiyoruz. Öğretmenimiz diyor ki sorularımız bu kadardı çocuklar. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sizi Azerbaycan'a bekliyoruz. Hoşça kalın. Şimdi sırada Japonya var. Hazır mısınız çocuklar? Evet, hazırız. Geldiler. Bakalım onlar bize neler söyleyecek. Selam arkadaşlar. Benim adım Yoko. Benim adım Akira. İsimlerini öğrendik. Yoko ve Akira. Hadi sorulara geçelim. Ada soruyor önce, diyor ki merhaba Akira, merhaba Yoko. Siz nerede yaşıyorsunuz? Biz Japonya'da yaşıyoruz diyor Akira. Yoko ekliyor. Biz Japonyalıyız. Yani Japonuz. Ne dediler? Biz Japonya'da yaşıyoruz. Sonra eklediler. Biz Japonyalıyız. Yani Japonuz.
Hemen diğer soru. Umut soruyor, diyor ki selam arkadaşlar. Peki siz hangi dili konuşuyorsunuz? Hangi dili konuştuklarını soruyor. Akira, biz Japonca konuşuyoruz Umut diyor. Hangi dili konuşuyorlar? Japonca. Evet. Sonra Yıldız soruyor. Kıyafetlerinizi çok beğendim. Bu kıyafetlerin bir ismi var mı? Ne diyor? Kıyafetlerinizi çok beğendim. Bu kıyafetlerin bir ismi var mı? Evet Yıldız. Bu kıyafetlerin ismi kimono. Ne diyor? Evet Yıldız diyor. Bu kıyafetlerin ismi kimono. Biz Japonlar bu kıyafetleri özel günlerde giyiyoruz. Ne diyor? Biz Japonlar bu kıyafetleri yani kimonoları özel günlerde giyiyoruz. Evet, öğretmenim diyor ki şimdi de Yaman size kendisini tanıtacak. Hazır mısınız? Ne diyor? Hazır mısın Yaman diyor. Hazırım öğretmenim diyor Yaman ve anlatmaya başlıyor. Merhaba arkadaşlar, benim adım Yaman. Ben Türkiye'liyim, yani Türk'üm. Türkiye'de yaşıyorum. Biz Türkçe konuşuyoruz. Ne dedi Yaman? Önce selam verdi, adını söyledi. Benim adım Yaman. Ben Türkiye'liyim, Türk'üm, Türkiye'de yaşıyorum dedi ve biz Türkçe konuşuyoruz dedi. Yaman da kendini tanıttı. Öğretmenimiz diyor ki, sevgili çocuklar, hepinize tekrar teşekkür ederiz. Sizlerle tanıştığımıza çok memnun olduk. Biz teşekkür ederiz diyorlar. Biz de tanıştığımıza çok memnun olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar diyor sınıftaki çocuklar da. Öğretmenimiz diyor ki, arkadaşlarınızdan çok güzel bilgiler öğrendik. Hep birlikte onları tekrar edelim mi? Çok güzel fikir öğretmenim diyor Ada. Edelim öğretmenim, çok iyi olur. Şimdi o halde sen de benimle birlikte tekrar et. Ne diyor? Ülke, milliyet, dil. Onları tanıdın mı? Hatırladın mı? Evet, hadi bakalım o zaman Emma ve Paul var değil mi? Emma ve Paul nereliydi? Almanya. Evet, onlar neydi? Alman. Onlara biz Alman diyoruz değil mi? Evet ve Almanca konuşuyorlar. Ülkeleri Almanya. Milliyetleri Alman. Dilleri Almanca.
Devam edelim. Bu hangi ülkeydi? Azerbaycan. Hatırladın mı? Evet, Arzu ve Adnan. Ülkeleri Azerbaycan. Peki onların milliyetleri neydi? Azerbaycanlı, Azeri de diyoruz değil mi? Peki dilleri? Azeri Türkçesiydi değil mi? Evet, Azerbaycan, Azerbaycanlı, Azeri Türkçesi. Peki onları hatırladın mı? Evet, Akira ve Yoko'ydu. Onlar nereli? Japonyalı, Japondu değil mi onlar? Evet, ülkeleri Japonya. Milliyetleri neydi? Japon. Peki dilleri? Japonca. Japonya, Japon, Japonca. Peki şimdi bizim sınıftaki çocukları hatırla bakalım. Hangi ülkede yaşıyorlar? Türkiye. Peki milliyetleri? Türk. Hangi dili konuşuyorlar? Türkçe. Harikasınız. Çok güzel. Bir tekrar ettik. Bakalım Yaman günlüğüne neler yazdı, bir de onu okuyalım. Diyor ki, önce başlığımız Yaman'ın okul günlüğü. Yaman yazıyor. Merhaba, benim adım Yaman. Bugün okul çok güzel geçti. Mektup arkadaşımla ilk defa görüntülü sohbet ettik. Ona dilini ve ülkesini sordum. O da cevap verdi. Sonra ben de kendimi tanıttım. Onu görmek beni çok heyecanlandırdı. Onu Türkiye'ye davet edeceğim. Ona Türkiye'yi gezdireceğim. Şimdi bakalım sorularımıza. Diyor ki, Yaman kiminle görüntülü sohbet etti? Yaman kiminle görüntülü sohbet etti? Mektup arkadaşıyla değil mi? Başka ülkelerden mektup arkadaşlarıyla sohbet ettiler. O zaman cevabımız ne? Yaman mektup arkadaşıyla görüntülü sohbet etti. Yaman mektup arkadaşıyla görüntülü sohbet etti. Peki Yaman mektup arkadaşına ne sordu? Yaman mektup arkadaşına ne sordu? Ne diyor? Ona dilini ve ülkesini sordum diyordu değil mi? O halde ne diyeceğiz? Yaman mektup arkadaşına dilini ve ülkesini sordu. Yaman mektup arkadaşına dilini ve ülkesini sordu. Peki Yaman arkadaşını nereye davet edecek? Yaman arkadaşını nereye davet edecek? Onu Türkiye'ye davet edeceğim, yani kendi ülkesine değil mi? Yaman arkadaşını Türkiye'ye davet edecek.
Hadi birlikte boşlukları dolduralım. Metni çok güzel dinledin ve doğru cevaplar verdin. Hemen bak. Emma Alman. O nokta noktada yaşıyor. Alman. Nerede yaşıyor? Milliyeti Alman. Ülkesi Almanya. Harikasın. Hemen ikiye geç. Adnan Azerbaycan'da yaşıyor. O Azerbaycanlı değil mi? Evet, Azerbaycan'da yaşıyor. O Azerbaycanlı. Peki Akira Japon. O nokta nokta konuşuyor. Japonlar hangi dili konuşuyor? Japonca. Harikasın. Peki Nisa Türkçe konuşuyor. O nokta noktada yaşıyor. Türkçe konuşuyor. O zaman bir Türk. Nerede yaşıyor? Türkiye'de. Aferin sana, harikasın. Hemen alıştırmamıza, son alıştırmamıza bakalım. Ne yazıyor? Ülkelerle dilleri eşleştirelim diyor. Türkiye, Japonya, Azerbaycan ve Almanya var. Azeri Türkçesi, Türkçe, Almanca ve Japonca var. Türkiye'de hangi dili konuşuyoruz? Türkçe değil mi? O zaman hemen yanına götürdüm. Peki Japonya'da hangi dili konuşuyorlar? Japonca. Harikasın. Hemen yanına götür. Peki Azerbaycan'da hangi dili konuşuyorlar? Azeri Türkçesi. Azerice konuşuyorlar değil mi? Evet, o da burada götürdük. Ve son, Almanya'da hangi dili konuşuyorlar? Almanca. Harikasınız. Almanya'da da Almanca konuşuyorlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sonra yine burada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.